Söylemiş ya bana dostum.
Di ben di Burak di ben konuşmuşum onunla di bana söylemişti işte biz kardeşiz ne bilmiyorum ne falan.
Yok şimdi biz herkese kardeşiz zaten TikTok'taki. Bir dört düşmanımız var, o da Mert Akbaş. Zaten onların amına.
Yayında söyledi, söylemişsin ya dostum.
Hangisine?
Aa ya o işte bir kelime yapmışsın ya. İlk beni tanımadan önce.
Valla sen tanımadan önce geldiler Burak dediler, küfür etti. Ben dedim herkes kendine yakışanı yapar.
Ondan harici bir şey daha söylemişsin işte onun bir açıklamasını yap bana yeter yani.
Dur bakayım sen bana.
Başka hiçbir şey demiyorum. Bunlar da kurtulsun buradan. Boş ver.
Şimdi ben kimseye açıklama yapmam. Dur sen bana Instagram'dan atmıştın. Ben bakayım bir ne demiştik birbirimize.
Aynen.
Ya demişsen işte Burak bilmiyorum hani nedir falan filan gibisinden.
Şimdi Burak'ı zaten filmden de tanıyıp TikTok'tan da tanıyıp bilir mi?
Ben filmle alakam yok dostum. Ben filme öyle rastgele girdim. Boş ver sen oralara girme. Ben sana başka bir şey söylüyorum yani anladın mı?
Şimdi hangi kelime istiyorsun? Sen bana onu söylesene.
Ben sana attım ya ekran kaydını. Sen dedin ki de ben yayına girme seni tanımadan önce bunları konuştum. Onu
Dur bakayım. Video atmışsın. Videoda tek kişilik göstermede demiş.
aynen.
Aynen aynen.
Özdemir'in kafası güzel diyormuş söyledi.
E, kafan mı güzelken söylüyorum bunları yani ben anlamadım ki.
Şimdi kafamın güzel olmasına gerek yok. Götümle içmediğim için o taraftan sıkıntı yok.
<laughs> Götürle iş mi sende gel emin sen değil oğlum.
Bilmiyorum artık.
Bak bak yalan konuşma.
Emine Mazlum.
A- Oğlum az o nedir lan oğlum senin ben evlensem çocuğun sen yaşında olur ayıptır sana da insan bir saygı.
Bilmiyorum artık.
Sen benim canımsın la, ayıp değil mi?
He aferin he, canımsın abimsin söyle seveyim seni. Sen de beni sev.
Ciğerim.
He, ciğerim dalağım pişikim.
Ha neredesin? Canıma gel misafir ona gel.
Biz Adana'dayız sen Adana'daysan gel yanımıza biz oturmuşuz takılıyız.
Gelsin Adana'ya.
Hele Mersin'e gel misafirim olun gel.
Tam Adana'ya gelsin ne zaman da dostumuzdur.
E tamam Mersin'e gel. Tamam.
E Adana'ya geleyim abi.
Adana'ya ne zaman
Sana, sana son model bir Mercedes göndereyim onunla gel hadi.
Abi siktir gidiyorum.
Oğlum ciddenim ha.
<laughs> Bunu ya.
Tamam tamam şeydir iki, iki bu akşam bilmiyorum valla. Bakak hele oğlum hadi Ad- Mersin'e çıkarız.
Ya onlar gelsin.
Ya da siz gelin Adana'ya oturakın. Oturmuşuz zaten.
Siz gelin misafirimiz olun, olmadı biz geliriz sizin yanınıza ya.
E tamam ben geleyim misafiriniz olalım biz gelelim.
Gel canım, başım gözün üstüne.
Abi de bakayım. Öğreteceğim, öğreteceğim sana Özdemir Kol. Abi de bakayım abi ne?
Ne öğreteceğim bana?
Abi de bak A B E.
Oğlum on sekiz yaşındasın.
Bir dakika A B E.
Sen yok.
Hamu karıcığım sen konuşma.
Ya ama kaç dur ama bulaşma sen ama biliyorum karıştı. A B E.
Ney?
A B E A B.
A B E.
Y, E, G, N.
Gelsin misafirimiz olsun.
La oğlum A B E E. <laughs> Neydi oğlum
Neyse.
Oğlum Azat abi,
cümleyi unuttum.
Neyse.
Azat abi tam kaç yaşındasın bilirsen kaç
Neyse gel
Azo.
O benim yaşımı biliyor.
Azat abi?
O saygıda
Biliyorum adam seviyorum
Azo dostum. Gelsin misafirimiz olsun.
o bana, o bana saygıda kusur etmez o ayrı mesele.
sayıyorum la öyle bir şey mi olur?
Tamam neyse millet deydi rağmen biz bu muhabbet için aradık. Canımsa. Tamam.
Gelsin misafirimiz olsun.
Yok yok zaten kimse kimse değmez. Tamam Mersin'e geldiğimizde görüşürüz. Olmadıysa Adana'ya gelsen görüşürüz.
Yok gelsin misafirimiz olsun.
Özdemir. Gel gel yanımda otur, her gün yayın açtığımda yanımda otur, herkese söylüyorum.
Neyse.
<laughs> Neyse.
Hadi hadi hadi. Seni seviyorum. Görüşürüz.
Aynen dostum.
Yayında mısın lan hala?
Evet.
Ne oldu?
beş dakika sonra kapatıyorum.
Arkadaşlar şimdi öğrendiniz, gördünüz.
O reis sana yazmıyorlar yalnız şimdi.
He.
Ya fark etmiyor. Kime yazıyorlarsa yazsın.
Şimdi şimdi yanlış anlamayın.
Gelsin misafirimiz olsun, biz baş tacıdır yani.
Yanlış anlamayın.
Arkamızdan konuşmasın. Bir insan benim yüzüme konuşsun ki ben de onun yüzüne konuşayım. Anladın mı dostum?
Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar,
Herkes Mercedes gösteriyor bu aralar. <laughs>
biz bu sosyal medyada hiçbir şey kazanmadık ama saygınlığımızı kazandık. Burak bu yaşına kadar hiçbir şeyin, paranın, pulun, şöhretin peşine koşmadı, saygınlığının peşine koştu. Çok şükür de karakterine laf gelmedi, hiçbirimizin karakterine laf gelmedi. O karakteri laf gelenler konuşsun. Bak Özdemir Kol burada ayıcık attı, iki gözümün çiçeği. Az önce de konuştuk. Kardeşimizdir. Anladınız mı? Biz gerekenleri hallettik. Aleykümselam abim, hoş geldin. Eyvallah abi.
Ne yapıyorsun abi?
Dediğim gibi konu bundan ibarettir. Buraya gelip de bile bilip bilmeden konuşmayın. Zaten gerekeni Burak'la Instagram'dan konuşmuşlar.
Nereden tanıyorum?
Bu kadar yani. Anlatacağım bu kadar.
Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.
Nereden tanıyorum?
Görüşürüz.
Seni seviyorum.
O kahveyi de <laughs> He, bir şey söyleyeceğim.
Bunu da takipte çıkarın.